yirmi yıldır ayakkabı işiyle uğraşmaktayım. Tamircilikten, ikinci el satıştan başladım. iki bin dört yılında. Ee, iki bin dört yılında o dönemin bir kriz etkisi vardı iki bin ikiden kalma. O dönemler işte ustalarımızın başlattığı bu ikinci el sektörü e, Batı'dan, İstanbul'dan, daha çok fabrikalardan, garantiden dönen iade ürünler, e, bu tür ürünlerle başladık. Bir sektör haline geldi. Şu an Türkiye'nin birçok ilinde, birçok e, kasabasında bu iş yapılmakta. Van'da da şu an e, mevcut olarak on on beş iş yerinde var bu iş. E, bir sektör halinde artık bu iş. E, e, vatandaşın da talebi çok. E, hepsi marka. Marka olduğu zaman mesela mağazada alımlar daha yüksek. Mağazada en düşük normal bir ayakkabı bile bin liradan başlıyor. E, bu ikinci eller iki yüz, üç yüz, dört yüz lira şu an piyasası. E, vatandaşın da cebine uygun. E, ekonominin getirdiği durum da belli. Müşterilerimizin yüzde sekseni öğrenci. Tamamıyla öğrenci. Hatta küçüklerde e, hatta yani otuz numara altı olan ürünlerde ikinci el olmuyor. Onlar biraz daha sıfır ürünler. Onlarda da bizde yok yani. Onlar da mecbur mağazalarda almak zorunda.
Bir tane ayakkabı ısmarlar mısın?
E, çocuk sektörü daha çok talepte. Öğrenci kesimi olarak yani. Lise öğrencilerine kadar tamamı zaten öğrenci bizim müşteriler. E, lise, üniversite tamamı bizde yani zaten. Burada okuyanlar belli bir süre sonra tanıyor burayı. Evet, ta ki okul bitince kadar da buradan ayrılmıyor. Ee, bizim ülkemiz kriz ülkesi genelde. Ne kadar kriz yok denilse de genelde kriz ülkesi. Ee, her zaman talep var. Çünkü insanların alım gücü düşük. Her zaman bu işe talep var. E tabi pandemiden bu yana tamamıyla bir ekonomi çöküşü var. E bununla birlikte alım gücünün tamamıyla düşmesi, enflasyonun yüzde üç yüze çıkması, hatta yüzde dört yüze çıkması.
Şöyle bir tane bana bir tane bana.
E, bu tamamıyla daha çok etkiledi. Hatta size şunu söyleyeyim, şu an e, ikinci el ayakkabı bulamıyoruz. Yani bulamıyoruz ha. Hani normalde yıllar öncesinde, hani on yıl öncesinde karşılaştırdığımız zaman on yıl öncesinde ayakkabı istediğimiz kadar ayakkabı bulabiliyorduk. E, ama bu sefer şu an ayakkabı bulamıyoruz. Dikkat ederseniz rafların bir bölümü halen boş. Daha dolduramadık. E, ayakkabı yetiştiremiyoruz çünkü talep çok fazla. E, bu işin hatta normalde fiyatların bize daha uygun olması lazım. Hani üç yüz dört yüz değil de yüz elli iki yüzü geçmemesi lazım ama e, bizim bu sektörün tamamıyla ikinci el sektörün e, toptancıların Suriyeli olması. Suriyelilerin eline geçmiş olması. E, onlardan dolayı aşırı bir fiyat artışı var.
Piyasa tamamıyla onların elinde. E, biz şu an e, kısacası kendi ülkemizde Suriyeliler çalışıyoruz. Yabancı gibi çalışıyoruz. Yani kendi işim için söylüyorum zaten. İşim için, sektörüm için kesinlikle Suriyeli'ye bağlıyım. Çünkü onlar tamamıyla mesela bu ayakkabılar diyelim e, biz yüz elli lira fiyat verirken adamlar iki yüz lira verip alabiliyor. Onlar da yurt dışına, Cezayir'e falan gönderiyor. E, onlar da bunu yaptıktan sonra bu sefer talep daha çok artıyor. Yani otomatikman fiyatı yükseliyor. E, ondan dolayı şu an mesela ikinci el bir ayakkabı üç yüz dört yüz liraya çıktı. Hatta bazı yerde beş yüz altı yüz lirayı buluyor. Yani böyle tam markalarda sorarsanız bin lirayı da geçiyor. Enflasyon düşmediği sürece hiçbir şey olmaz. E, alım gücü çok düşük. Enflasyonun da düşeceğini de pek ummuyorum zaten. E, daha iki gün öncesinde en, ya Türkiye'nin temeli e, enerji üzerine. Enflasyonun temeli enerji. Yakıt, elektrik. Bunlar hiçbir yerde düşmediği sürece hiç, e, hiçbir zaman hiçbir şeyin fiyatı ucuzlamaz. İki gün öncesine kadar bir mazotun litresi yirmi iki liraydı. Üç gün öncesine kadar. Hatta on sekiz on yediler bekleniyordu. E, çünkü Brent petrolün fiyatının düşmesi, e, dolar da çok yükselmedi son e, şeyde. Çünkü kuruşlar oynuyor. Ama üç gün üstte zam geldi. Şu an yirmi sekiz liraya dayandı tekrar. E, bu her, her sektöre etkiliyor. Enerji düşmediği sürece hiçbir şey de düşmez.